Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber aşırı iyi bir videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle ne yapacağız mı? Hırsızın, sizin için hırsızların gizli yerini araştırdım. Herkes bankanın gizli yerini ve kırık ev sanabilir. Kırık ev bilenler vardır. Şu ev, şu gördüğünüz ev var ya, şu ev arkadaşlar kırık ev. Bazı kişiler orada, e, şurada saklandıklarını
Ne yapacağınızı bilmeseniz bile
sanabiliyor, sanabilir, sananlar var ama bu yalan.
olabildiğince
Ve bankanın gizli yeri de yalan. Hemen oraya da göstereyim size bilmeyenler için.
bana en önemli şey.
Arkadaşlar. Gösteriyorum ben. Şuradan hop, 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 buradan banka var. Bankanın gizli bir yeri var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ha, tamam. Burası böyle bankanın gizli yeri arkadaşlar. Burası da değil. Hemen sizin için burayı araştırdık. Burası bu yerle alakalı hepsi. Ben bu yeri araştırdım ve burada ben çoğudur oynuyorum, böyle kargoluk yapıyordum ama sizin dikkatinize direkt, e, dikkatinize direkt girdiğimizde bu süpürge çekiyor mu? Evet. Bunun tıkladığımızda böyle hem buraya gidiyor hem de böyle bir yer açılıyor. Hemen böyle altı indiğimizde burayı kapatma tuşu oluyor ve kapatıyoruz. Burada da suçlunun emojisi ve burada yeri var. Aslında tüm hepsi yalan ve hırsızların gizli yeri, gizli mekanı aslında burası arkadaşlar. Burada sözleşme yapıyorlar ve böyle bir şey oluyorlar. Şimdi arkadaşlar sizler için ben de hırsız olup böyle bankayı falan soyacağım arkadaşlar. Hemen hırsız kıyafetimi giyiyorum. Tamam. Dur kendimi biraz şeye benzeteyim. Hırsıza. Hırsıza benzetmek için şunu giydim. Zaten turuncu saçım var arkadaşlar bunda. Hemen gidelim. Arabamız da tabii ki de kolay bir seçim. Arabamızı net şöyle şunu yapacağız.
O gün çok iyi bir izlenim bıraktı.
Şunu yapacağız. Net bunu yapacağız çünkü başka hırsız şey yok.
Açıkçası eğitimli kadınları severim.
Arabası yok.
Hakkımda iyi düşündüğünüz için teşekkür ederim.
Buraya
Siz diş hekimiymişsiniz.
Evet.
ha, şunu yapacağım.
O yüzden deminden beri dişlerinize bakıp duruyorum.
Gidelim. Şimdi arkadaşlar. Bu oyunda bir polis var mı bakacağım.
Dişleriniz sağlıklı.
Yoksa da öylesine şey yapayım diye.
Konusunda hassasımdır.
Gideceğim, polis yok. Okey.
Dikkatli mesaj yazmalıyım.
Şimdi.
Arabayı şurada park edeceğim ve kendim gireceğim. Gizli yerden gireceğim tabii ki de. Başka bir yerden girsem olmaz tabii ki de. Gizli yer dışında. Arkadaşlar. Bir sonrakinde Brookhaven'da farklı, e, gizem videolarını seviyorsanız like atın. Ben de gizemleri araştırıp size söylerim arkadaşlar. Hemen elimize bomba alıp gidelim. Hop. Şurayı açıyoruz ve altı iniyoruz. Dur. Burası, ben buraya sonra gideceğim. Şimdi hemen şuradan gidiyoruz. Fener alayım. Tamam. Gidelim.
Pekala.
Hemen aşırı kolay soyma yöntemi böyle. Hop aldık. Kaç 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 kaç. Alam. Birazdan alarm ötecek. Kaçmam lazım.
Yürütebilecek mi? Bu geceyi beraber geçirdikten sonra bir süreliğine tanıdık geleceklerdir.
Hı? Hı? Hı.
Bu geceyi
Aa.
iki randevuları daha. Sizce Jin Yohi böyle davranır mı gerçekten?
Tamam. Oğlum.
Bundan şüphe.
Yanlış yere gitmişiz. Ya ikide bir yanlış yere gidiyorum şurada. Kaybolacağım. Olacak bitecek. Evet tamam, soyduk soyduk soyduk. Şimdi hemen gidelim. Şimdi de bir tane ev soracağız. Soracağız arkadaşlar. Şimdi benim evin en yakındaki ev hedefim dedim de bu ev ve burada çok fazla kişi yaşıyor. Yani aşırı zor bir şey olacak. Şimdi onun bir nerede olduğunu kontrol etmem lazım. Burada doğum günü var ve doğum gününün altı yapanlar çoğu kişi var ama e, tedbirli olmak için böyle bakacağım da. Yok şimdi. Ben tedbirli olmak için de ama yukarıdan girmeyi deneyeceğim. Çünkü yukarıda şey yapan bence hiç yukarıda doğum günü. Bence hiç kimse yukarıda doğum günü yapmıyordur. Arkadaşlar yani. Allah'ım. Ben çok iyi soyguncuyum.
Kadarıyla üst seviyelerdeki insanlar
Ben üst seviye soyguncuyum. Beni bulmanız tarih yazar abi.
Benim iki çocuğum var.
Hop. Beni öldürmeniz tarihi yazar.
Seni görünce ben mükemmel kişi olduğunu anladım.
Aşırı iyi oynuyorum bak. Saklan an şey.
Gökyüzü terasında bir viski daha içelim mi? Orada yarım şişem var.
Yani şimdi mi?
Hadi gidelim.
Ama artık daha da tedbirli olmam lazım ben.
Ne olacak? Gidelim işte.
Evet.
Ye Hyunju ve Jin Yuhi şu an birlikte randevudalarmış. Acaba Choi Yusung'a güvenebilir
Arkadaşlar çok sessiz oldum. Birden unuttum sizi ama boş verin. Hemen biraz sessiz olmam ardından kalmıyor. Hızlıca şey yapmaya başlıyorum. Şu an ben şöyle bir şey düşündüm. Şey siyah olup gideceğim çünkü arkadaşlar çoğu beni görüyorlar artık, sinir oldum.
Uğradığını söylemen anlamsız. Demek ki gücünü kaybettin.
<gasps> Burada hiç siyah yok. Beyaz olmam lazım benim. Allah'ım. Şu da gözükmesini istemiyorum ikide bir. Neyse. Beyaz, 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 beyaz. Şunu giy, beyaz, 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 beyaz. Beyaz, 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 beyaz. Tam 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 yüzü çıkartacağız. Yüzü. Hazırız. on numara beş yıldız. on numara beş yıldız. Dız, dız, dız. Şimdi. Şuraya şey koy.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Oğlum.
Aynı şeyi düşünmüyor muyuz?
Oğlum.
Neymiş o?
Neden böylesin anlıyorsun?
Tamam.
Çocuk değiliz sonuçta.
Ne yapıyorsun?
Hop.
O kadar kötü ne yaptım? Amacımız sevişmek değil mi?
Oğlum. Dolacağım, dolacağım, dolacağım. Hop.
Nereye gidiyorsun? Konuşuyorduk. Bize oda bile tuttu.
Aa. Bin ödülünüz tarih yazar.
Tamam. Ne kadar ister.
Dur hemen kız cinsiyeti yapacağım.
Bunun ne olduğunu biliyorsun.
En şey şey yapmam lazım.
Masum numarası yap. Sana yemek ve içki aldım.
Şu, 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 şu.
Hepsini öderim. Bu tavır mı?
Şöyle hiç gözükmüyor. Şimdi bu sefer alt kattan ya şu evi soymak çok istiyorum. Hem de bunlar Türklerin evi. Diğerleri tabii sorsam. Dalacağım. Dalacağım, dalacağım, dalacağım.
Peki yani şirkete kelebek oldun.
Dalacağım da.
Zengin bir aileden geldiğini sanıyordum.
<laughs>
Bir aileden.
Allah'ım. Arkadaşlar neyse ben hedef değiştireceğim.
Açıkçası çok kimsenin tanımlayan bir sıfata benzemiyor gibi.
Şimdi hemen şuradan. Ha, dur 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 dur. Şu eve soyacağım.
Annem eskiden dansçıymış.
Tam bu evin kasası aşırı açıkta bir yerde. Açıkta bir yerde. O yüzden hem de burada pro birisi yoksa benden daha noob birisi varsa bu iş burada bitmiştir.
O zamanlar
Hele evinde değilse yargılar kopacak.
anlıyordu. O yüzden tekrar evlendi. Ama anlaşamadık işte.
Bu evde de.
Ergenken biraz sorun çıkardı.
Al. Al soydum. Şey.
Öyleyse nasıl avukat oldun peki?
Yok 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 yok. Gelecek mi gelecek mi gelecek mi gelmiyor gelmiyor gelmiyor.
Dersleri çok iyi falan sanıyordu.
Bakayım. Alt kattaysa iyi olur.
İçimdeki rekabet alevini ateşledi.
Diğerlerini bilmem ama sen iyi ders çalıştın.
Evde değil. Müp. Evde değil. Müp müp. Müp evde değil. Müp evde değil.
Sonra daha fazlasını istedim.
Tamam. Hop bum bum.
Yapabileceğim en iyi şeyleri
Ve evet arkadaşlar. O zaman videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugün sizler sizler için şey hırsızların evini araştırdım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. O zaman hoşça kalın.